Altın son günlerde yatırımcısını üzerken, altını olanların güvendiği isim İslam Memiş, yeni tavsiyelerini paylaştı. Yatırımcıya düşüşün bir alım fırsatı olduğunu hatırlatan Memiş, beklediği rakamları da paylaştı. Gram altın için aralık veren İslam Memiş, 40 liralık bir makasa işaret etti. Altını olanların adına aşina olduğu ünlü ekonomist İslam Memiş, Fed'in açıklamaları sonrasında düşüşe geçen altın için konuştu. 8 Mart altın fiyatları belli oldu. Bugün gram altın 1854, çeyrek altın 1853, yarım altın 3, 707, Cumhuriyet altını 7386 liradan alıcı buluyor. Finans analisti İslam Memiş, son yaz aylarını işaret ederken yüksek getirisi olacak olan yatırım aracını açıkladı. Memiş şunları kaydetti. Gram altın Türk lirası ekranlarda 1102 lira. Serbest piyasalarda 1147, 52 lira aralığında. Yine gram altın Türk lirası fiyatında 1130, 70 lira aralığını bu hafta için takip edeceğim. Çarşamba günü tekrar kar satışları ile gerileyebilir gram altın. Orta ve uzun vadede rekor beklentimiz devam ediyor. Yaz aylarında yükselişleri göreceğiz. Düşüşler alım fırsatı. Bozdurmak isteyen de acele etmemeli. Ons altında 1870, devamında 1880 dolara kadar toparlanma mümkün. Döviz tarafında dövize yatırım yapacak olana, belli bir miktar param var, yaz ayları için döviz almak isteyenlere diyorum ki dolar alacağınıza euro alın. Yaz aylarında 1.15'e kadar yükseliş öngördüğümüzden dolayı dolara kıyasla euronun getirisi daha fazla olacak. Parite düşük kalmaya devam ediyor. Altın fiyatlarında geri çekilme Fed Başkanı Jerome Powell'in açıklamaları sonrası haftalık en büyük düşüşünü kaydederek devam etti. Kritik eşiğe kadar düşen altın yatırımcının odağındaki yerini korurken, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek olan veriler ons tarafının yönünü belirleyecek. Uzmanlar ise ons altında 2000 dolar senaryosunun gerçekleşmesi halinde, gram altında 1250-1300 Türk lirası bandına doğru bir hareketlilik yaşanabileceğini ifade ediyor. Ons altın, %2 üzerinde değer kaydederek dip seviyeleri görürken gram fiyatı da buna bağlı olarak 1104 lira seviyelerine indi. Powell'in konuşması sonrası piyasaların yönü negatife dönerken değerli metallere olan güven geriledi. Altının gram fiyatı, yeni güne yatay bir seyirle başlamasının ardından 1105 lira seviyesinden fiyatlandı. Dolar kuruna paralel sınırlı şekilde değer kazanan altının gram fiyatı, günü %0,1 artışla 1105 liradan tamamladı. Çeyrek altın 1810 lira, Cumhuriyet altını da 7350 liradan satılıyor. Fed Başkanı Powell, son ekonomik veriler beklenenden daha güçlü. Bu da faiz oranlarının nihai seviyesinin tahmin edilenden daha yüksek olabileceğini gösteriyor.
Gelen verileri dikkate alarak kararlarımızı toplantıdan toplantıya almaya devam edeceğiz ifadeleri sonrası Amerika Birleşik Devletleri 2 yıllık tahvil faizleri 2007'den sonra ilk defa %5'in üzerine çıktı. Fed'in politika faizinde zirve nokta beklentisi %5,50'ye yükseldi. Dolar endeksi 105 seviyesini aştı. Ons altın fiyatları ise 1860 dolar sınırından 1810 dolara kadar geriledi. Fed senaryoları ve bunun altın fiyatlarına yansımalarıyla ilgili açıklamalarda bulunan ALB Yatırım Araştırma Analisti Ahmet Deniz Yağbasan, bundan sonraki süreçte Fed, ilk faiz toplantısını 22 Mart'ta gerçekleştirecek. Nasıl bir aksiyon alacakları, iki önemli veriye bağlı. Bunlardan ilki, 10 Mart'ta açıklanacak Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam rakamları. Şubat'ta 215 bin artış bekleniyor. Bu seviye üzerinde bir istihdamla karşılaşırsak, ons altında baskı artabilir. 100 günlük ortalamaya da işaret eden yaklaşık 1800 dolar seviyesi önemli destek olarak takip edilmeli. İstihdam kadar saatlik ücretler de önemli. Saatlik ücretlerde artış hızı yüksek gerçekleşirse, bu da enflasyonist baskı ve sıkı Fed denklemini destekleyeceği için, ons altın fiyatlarını frenleyici bir unsur olacaktır, dedi. 14 Mart'ta açıklanacak Amerika Birleşik Devletleri TÜFE verilerinin de dikkatle takip edilmesi gerektiğini vurgulayan Yağbasan, Şubat'ta TÜFE %5,9 bekleniyor. Ancak son gelen veriler gösteriyor ki, TÜFE, beklentiyi bir miktar aşabilir. Böyle bir senaryoda altın fiyatları için kısa vadede iyi olmaz. Fed'den de 22 Mart toplantısında 0,50 baz puanlık artış ihtimali ağırlık kazanıyor. Böylece Amerika Birleşik Devletleri'nde politika faizi %5,25'e yükselecek. Daha orta uzun vadeli bakacak olursak, yılın ikinci yarısından itibaren zirve noktaya ulaşmış ve orada bekleyişe geçen bir Fed faizi ve düşüş eğilimini gösteren tüfe denkleminde, altın fiyatlarının 2000 dolara doğru yönelebileceğini görebiliriz. Merkez bankaların alımlarının devam ettiğini ve Asya ekonomilerinde toparlanma ile birlikte bu senaryo destek bulabilir ifadelerini kullandı. Yağbasan, gram altın ile ilgili olarak da şunları söyledi: bu yıl 1185 Türk Lirası ile zirve, 1095 Türk Lirası ile dip seviye görüldü. Fiyatlar, 2 Amerika Birleşik Devletleri verisi öncesi 2023 yılında gördüğü dip seviyelere yakın seyrediyor. Dolar, TL'nin de stabil görünümü dikkate alındığında, gram altında 1095-1100 Türk Lirası seviyelerinin önemli bir taban noktası olduğu söylenebilir. Ons altında 2000 dolar senaryosu destek bulursa, gram altında da 1250-1300 Türk Lirası bandına doğru bir hareketlilik, yılın ikinci yarısı itibarıyla bizi bekliyor olabilir. Altın fiyatları Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek iki veriye kilitlendi. Amerika Birleşik Devletleri'nde istihdam ve tüfe altının yolunu belirleyecek. Altının nasıl bir aksiyon alacakları iki önemli veriye bağlı.
Araştırma analisti Ahmet Deniz Yağbasan, ons altında 2000 dolar senaryosu destek bulursa, gram altında da 1250-1300 Türk Lirası bandına doğru bir hareketlilik, yılın ikinci yarısı itibarıyla bizi bekliyor olabilir, dedi. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde sunum yapan Fed Başkanı Powell, son ekonomik veriler beklenenden daha güçlü. Bu da faiz oranlarının nihai seviyesinin tahmin edilenden daha yüksek olabileceğini gösteriyor. Gelen verileri dikkate alarak kararlarımızı toplantıdan toplantıya almaya devam edeceğiz, ifadelerini kullandı. Bu açıklamalar üzerine Amerika Birleşik Devletleri 2 yıllık tahvil faizleri 2007'den sonra ilk defa %5'in üzerine çıktı. Fed'in politika faizinde zirve nokta beklentisi %5,50'ye yükseldi. Dolar endeksi 105 seviyesini aştı. Ons altın fiyatları ise 1860 dolar sınırından 1810 dolara kadar geriledi. Fed senaryoları ve bunun altın fiyatlarına yansımalarıyla ilgili açıklamalarda bulunan ALB Yatırım Araştırma Analisti Ahmet Deniz Yağbasan, bundan sonraki süreçte Fed, ilk faiz toplantısını 22 Mart'ta gerçekleştirecek. Nasıl bir aksiyon alacakları, iki önemli veriye bağlı. Bunlardan ilki, 10 Mart'ta açıklanacak Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam rakamları. Şubat'ta 215 bin artış bekleniyor. Bu seviye üzerinde bir istihdamla karşılaşırsak, ons altında baskı artabilir. 100 günlük ortalamaya da işaret eden yaklaşık 1800 dolar seviyesi önemli destek olarak takip edilmeli. İstihdam kadar saatlik ücretler de önemli. Saatlik ücretlerde artış hızı yüksek gerçekleşirse, bu da enflasyonist baskı ve sıkı Fed denklemini destekleyeceği için, ons altın fiyatlarını frenleyici bir unsur olacaktır, dedi. 14 Mart'ta açıklanacak Amerika Birleşik Devletleri TÜFE verilerinin de dikkatle takip edilmesi gerektiğini vurgulayan Yağbasan, Şubat'ta TÜFE %5,9 bekleniyor. Ancak son gelen veriler gösteriyor ki, TÜFE, beklentiyi bir miktar aşabilir. Böyle bir senaryoda altın fiyatları için kısa vadede iyi olmaz. Fed'den de 22 Mart toplantısında 0,50 baz puanlık artış ihtimali ağırlık kazanıyor. Böylece Amerika Birleşik Devletleri'nde politika faizi %5,25'e yükselecek. Daha orta uzun vadeli bakacak olursak, yılın ikinci yarısından itibaren zirve noktaya ulaşmış ve orada bekleyişe geçen bir Fed faizi ve düşüş eğilimini gösteren TÜFE denkleminde, altın fiyatlarının 2000 dolara doğru yönelebileceğini görebiliriz. Merkez bankaların alımlarının devam ettiğini ve Asya ekonomilerinde toparlanma ile birlikte bu senaryo destek bulabilir ifadelerini kullandı. Yağbasan, gram altın ile ilgili olarak da şunları söyledi: bu yıl 1185 Türk Lirası ile zirve, 1095 Türk Lirası ile dip seviye görüldü. Fiyatlar, 2 Amerika Birleşik Devletleri verisi öncesi 2023 yılında gördüğü dip seviyelere yakın seyrediyor.
Dolar, TL'nin de stabil görünümü dikkate alındığında, gram altında 1095-1100 Türk Lirası seviyelerinin önemli bir taban noktası olduğu söylenebilir. Ons altında 2000 dolar senaryosu destek bulursa, gram altında da 1250-1300 Türk Lirası bandına doğru bir hareketlilik, yılın ikinci yarısı itibarıyla bizi bekliyor olabilir.